Yakalayamazsın beni Ali abi, yakalayamazsın.
Gel buraya gel, yakalayacağım seni, gel buraya, kaçma, gel buraya.
Yakala hadi yakala. <laughs> Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
Ha, sen şimdi görürsün, gel bakalım buraya gel. Ah kolum çarptı.
La la la, Ali abi beni yakalayamaz ki.
Ya şuna bak, oradan oraya atlıyor, gel buraya gel. Ah bozulduk.
Eyvah, televizyonu kırıldı.
Babam bizim kafamızı kıracak, kafamızı kıracak.
Ha? Yavaş yavaş, ne oluyor çocuklar, ne oluyor burada?
Eyvah babam geldi.
Ali, Efekan, bu evin hali ne?
Ay evin her yerini dağıtmışlar.
Babacım abimle kovalambaç oynuyorduk. Birkaç şey kırılmış olabilir.
Kovalambaç oynuyordunuz öyle mi? Kovalambaç oynuyordunuz.
Evet babacım, canımız sıkılmıştı.
Yeter, sizin bu yaramazlıklarınız artık çok oldu.
Aa, özür dileriz babacım.
Özür falan yok, bu sondu.
Arda oğlum tamam yapma, sakin ol. Babacım tamam, toplayacağız her yeri.
Hayır hayır, artık yeter. İkinizi yatılı okula gönderiyorum.
Ne? Hayır babacım, hayır babacım, lütfen gönder babacım, hayır.
Ağlamayı kesin, şımarıklık yapmadan önce düşünecektiniz.
<laughs> Babacım, babacım lütfen özür dileriz, yapma babacım, yapma.
Ağlasanız da sızlansanız da ben kararımı verdim. Kalkın ayağa, gidin eşyalarınızı toplayın. 5 dakikanız var, çabuk hızlı gelin aşağı, gidiyoruz.
Arda oğlum sence de biraz abartmıyor musun?
Hayır abicim, biz yatılı okulda ne yapacağız? Ben çok korkarım.
Yapacak bir şey yok kardeşim. Babam kararını vermiş. Gidiyoruz, yapacak bir şey yok.
Efekan, Ali hızlı olun, bekliyorum sizi, hızlı olun. Başka bir çaremiz yoktu anneciğim babacığım. Bunlar başka türlü akıllanmayacaktı.
Ah oğlum Arda, bir daha mı düşünsen?
Ben düşündüm, kararımı verdim anneciğim. Gidiyorlar.
Kardeşim hırka kazak falan ne buluyorsan koy. Orası soğuk olabilir, bilmiyoruz orayı.
Tamam abicim tamam, koyuyorum her şeyi.
Vay be, yatılı okula gitmek de vardı vay be. Keşke o kadar yaramazlık yapmasaydık ya, keşke.
Ne yaptık ki abicim? Kovalambaç oynuyorduk. Bir şey yapmadık ki. Babam göndermek istiyormuş işte.
Neyse kardeşim ben hazırım, yürü gidelim.
Abicim orada yatılı okulda beraber kalacağız değil mi? Ben çok korkarım bak.
Ben böyle olsun istemezdim. Ama yapacak bir şey yok. Çocuklar bunu hak etti. Yapmadıkları şımarıklık kalmadı. Artık buraya kadar yeter.
Geldik babacım, geldik, biz hazırız. Ay gerçekten gidiyorlar, fakir bir şey söyle.
Hayır Miray, Arda kararını vermiş, bize düşmez.
Biz hazırız babacım, gidelim.
Aldınız mı tüm eşyalarınızı?
Aldık aldık.
Tamam, yürüyün, binin arabaya hadi gidiyoruz.
Arda, Efekan ve Ali'nin yaramazlıklarına dayanamayıp çocukları yatılı okula göndermeye karar vermişti. Çocuklar ne kadar üzülseler de ağlasalar da Arda kararından dönmedi. Bakalım çocuklar yatılı okulda ne yapacak, hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
İşte geldik, inin aşağı, alın çantalarınızı.
Wow, hoş geldiniz, ne oluyor?
Alın da çantalarınızı, alın şuradan, alın.
Tamam babacım alıyoruz, tamam kızma.
Wow, gözlerime inanamıyorum Arda. Ali Cabbar ve Efekan'ı yatılı okula mı veriyorsun yoksa?
Aynen öyle Baldi, artık bunların yaramazlıklarından sıkıldım. Yatılı okulda kalsınlar da akılları başına gelsin.
Babacım lütfen affet, bir daha yapmayacağız, bırakma bizi.
Evet Babacım hadi evimize gidelim ya.
Merak etme sen Ali, yavrucaklara çok iyi bakacağım, çok.
Sizi o kadar uyarmıştım. Evde akıllanmıyorsanız yatılı okulda akıllanırsınız artık.
Babacım lütfen bunlar şaka de babacım lütfen.
Of of, çok zor bir karar ama yapacak bir şey yok. Bunu yapmam gerekiyor, yapacak bir şey yok.
Birlikte çok eğleneceğiz çocuklar, çok. Gidin hadi ulan aşağı, eşyalarınızı bırakın. Sonra yemekhanede sizi bekliyorum.
<laughs> Tamam tamam öğretmenim, tamam gidiyoruz tamam.
Odanız şurası, gidin eşyaları bırakın.
Abicim ben şimdiden korkmaya başladım.
Hı? Arkadaşlar sizin burada ne işiniz var?
Ana Ali ile Efekan geldi lan. Ana sizi hangi rüzgar attı buraya?
Kamil, Hasan, Bebek Tepegöz sizin burada ne işiniz var? Ne işiniz var burada?
Babamın arabasını kaçırdım geçen gün. Kaza yaptım bir de üstüne. Sinirlendi, beni yatılı okula verdi.
Ben de ayıptır söylemesi biraz evde yaramazlık yaptım. Ben de yatılı okula verdi.
Ben zaten uzun zamandır burada kalıyorum.
Vay be, biz de yaramazlık yaptık diye geldik.
Bu Baldi ile burada ne yapacağız arkadaşlar, biz ne yapacağız?
Valla okulda bile çekilmiyor. Burada ne yapacağız ben de bilmiyorum.
Hoş geldiniz yavrucaklar, yemek saati.
Öğretmenim biraz fazla koyun ya, karnım aç.
Sen iste yeter yavrucak, al hepsi senin olsun.
Öğretmenim biz de varız, daha bize de vereceksiniz.
Bir şey olmaz, siz üçünüz yiyin, diğerleri yemezse de olur yavrucaklar.
Arkadaşlar Baldi yemeğe çağırmıştı. Yemek saati geldi galiba. Yürüyün gidelim, karnım aç zaten.
Vallahi benim de çok acıktı, hadi gidelim.
Aha diğerleri de geldi. Tinky sen geç evladım.
Sağ olun öğretmenim, teşekkür ederim yemek için.
Öğretmenim karnım çok aç değil ama diğerlerine kalmasın diye fazla fazla koyun lütfen.
Wow, siren kafacım sen iste yeter, al bakalım, hadi afiyet olsun canım.
Öğretmenim sizden her zamankinden 3 kat fazla yemek istiyorum.
Wow, seni kıracağım Efekan'ın kafasını kırarım, al yavrucak al.
Merhaba öğretmenim, kolay gelsin. Yemek alabilir miyim?
Bilmem, bir deneyim bakalım sana yemek vermeyi, al bu zeytin sana yeter, yürü.
Hı? Onlara ne kadar çok yemek koydunuz. Bize birer tane zeytin koyuyorsunuz sadece.
Maalesef yemek kalmadı, bununla idare edeceksiniz. Beğenmeyen evine gidip evinde yesin.
Oh, yemekler de bayağı güzelmiş. Ellerinize kollarınıza yumurta kafanıza sağlık öğretmenim.
Afiyet olsun çocuklar, afiyet olsun. Yiyin, büyüyün, adam olun. Eşek olmayın.
Öğretmenim yemek yemiyorum sanki parmaklarımı yiyorum, o derece güzel olmuş, o derece.
Şuraya bak ya. Sadece bir tane zeytin var.
Abicim biz bunu nasıl soyacağız ki? Nasıl soyacağız biz bununla? Bizim hakkımızı aha o dinozorlara verdi Baldi.
Hasan kanka galiba bu gece de aç kalacağız.
Yapacak bir şey yok. Gece gireceğiz, Baldi'den yemekhanenin anahtarını çalacağız.
Aynen, yoksa ben bu açlıkta duramam.
Oh, buradaki yemeklerin hepsini de ben yiyeyim bari. Çocuklar zeytinler nasıl? Güzel mi? Güzel değil mi?
Güzel ya güzel, ne demezsin. O kadar güzel ki parmaklarımızı yiyoruz.
Ah Aa, şu an evde olsaydık kim bilir babaannem neler yapmıştı bize.
Neyse, herkese yemek verdiğime göre ben gidiyorum. Önemli işlerim var. Bilgisayarda Minecraft oynayacağım. Godzilla, buranın temizlik sorumlusu sensin. Burayı temizlettir herkese.
Emredersiniz öğretmenim, bu veletleri temizleteceğim.
Her yer pırıl pırıl olsun, yoksa Efekan'ı döverim.
Profesör Doktor Valdi'yi duydunuz. Kalkın lan ayağa. Temizlik vakti. Vakit temizlik vaktidir. Temizleyin. Bu yerdekileri de alın.
Şunlara bak ya, şunlara bak. Bir de tabaklarını yerlere atıyorlar. Neyse, yapacak bir şey yok, temizleyeceğiz artık.
Hadi sizi mi bekleyeceğiz? Her yer pırıl pırıl olacak hadi.
Bakın mı öyle Kamil, temizle Kamil, temizle. Kafanı kıracağım şimdi, temizle.
Aa, kör müsün ya, temizliyorum işte, ne vuruyorsun ya? Aa, vurma ya vurma.
Godzilla kanka bak, ben bu Efekan'a girişeceğim şimdi. İşini çok yavaş yapıyor. Vuracağım şimdi bir tane ha.
Ya ne vuruyorsun be, ne vuruyorsun? Temizliyorum işte.
Adam gibi temizle o zaman. Bak şimdi girişeceğim sana ha.
Siren kafa, kardeşimden uzak dur, seni çok pis yaparım.
Allah Allah! Siren kafayı mı döveceksin sen? Burada kuralları biz koyarız, çalış.
Bakın sizi uyarıyorum. Abimi sinir etmeyin, sizi çok kötü yapar.
Godzilla kanka, bunlar emrimize itaat etmiyor.
Yapmıyorlar demek ha? O zaman zorla yaptırırız.
Yeter ulan yeter. Siz kendinizi ne zannediyorsunuz lan?
Ha, isyan var, köleler isyan ediyor.
Demiştim size, demiştim. Abimi kızdırmayın demiştim.
Sizin ben şimdi var ya, Allah sana. Al.
Ali kanka dur, Baldi görürse kötü olur.
Hayır, Ali delirdi. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olarak Ali'ye destek olun lütfen.
Evet arkadaşlar, Ali abim hepsini dövsün bunları. Bunlar çok güçlü çünkü.
Ah vurma, özür dilerim. Tamam, bir daha bulaşmayacağım size.
Siren kafa, sıra sende, gel buraya kardeşime sen mi dokundun ulan, sen mi dokundun?
Vur Ali abi vur, kafasını kır onu, bana vurdu.
Bırak lan arkadaşımı, kime diyorum? Bırak arkadaşımı, seni çok kötü yaparım bak. Ben yemekhane sorumlusuyum, bırak arkadaşımı diyorum.
Godzilla yardım et, kurtar beni, öldürecek bu beni.
Godzilla mı kurtaracak seni? Gelsin kurtarsın bakalım.
Dur dur yapma, aa, vurma vurma, hepimizi dövdün yetmedi mi? Bırak beni, bırak beni.
Wow, ayrılın, ne oluyor burada? Ali Cabbar, bunları sen mi dövdün?
Öğretmenim yardım edin, dövüyor bizi.
Öğretmenim ayağa kalkamıyorum. Ali Cabbar bizi dövdü.
Hayır ya, abim bir şey yapmadı, hak etti onlar. Evet öğretmenim, Ali bizi korudu, onlar hak etti.
Biz temizlik yaparken bize vurdular hep.
Ali de dayanamadı, dövdü onları.
Kalkın ayağa yavrucaklarım, gelin buraya. İyisiniz değil mi? Bu mu dövdü sizi? Bu mu dövdü?
Evet öğretmenim, hiçbir şey yapmadık. Yemekhane emirlerini uyguluyorduk.
İstediğimiz tek şey sadece yemekhaneyi temiz tutmaktı öğretmenim.
Ama bunlar çalışmak istemedi. Bize saldırdılar, isyan ettiler.
İsyan ettiler öyle mi? Benim mekanımda. İsyancının cezası hücreye atılmaktır. Gidiyoruz.
Bırak abi bırak Nereye götürüyorsun? Bırak abimi.
<laughs> İşte bu kadar. Hücreye gitti. <laughs> Başardık beyler.
Başardık ama dayak yedik. Hala burnum acıyor.
Ali hücredeyken biz de hıncımızı diğerlerinden çıkartırız.
Gel ulan buraya, yürü. Gel buraya gel. Hücreye gireceksin, gel buraya.
Bırak beni, bırak beni, ben suçsuzum, bırak beni, bırak beni.
3 gün bu hücrede kal da aklın başına gelsin.
Ne? 3 gün mü? Bırak beni, ben burada ne yapacağım? Bırak beni, böcekler var.
Kimse benim yatılı okulumda isyan edemez.
Abicim, abicim çıkacaksın oradan, merak etme. Ali'nin suçu yok, diğerleri yaptı, Ali masum.
Evet, Ali masum.
Arkadaşlar Ali masum değil mi? Yorumlarda yazın lütfen, Ali'yi oradan çıkartsın.
İyi uykular Ali Cabbar, iyi uykular. İkinci bir emre kadar her şey yasaklandı, herkes yatakhanesine.
Bir sürü böcek var, hayır hayır gelmeyin, kurtarın beni buradan, kurtarın.
Yatakhanesinden izinsiz çıkan hücreyi boylar. Girin çabuk içeriye derhal.
İmdat, çıkarın beni, özür dilerim, çıkarın beni, çıkarın beni buradan. Kime diyorum, İmdat yardım edin, çıkarın beni buradan.
Ses yapma Ali Cabbar, buradan seni kimse çıkaramaz, kimse.
Hayır, hayır, hayır.
Hı? Hayır, hayır, hayır. Çocuklar.
Hı? Babacım siz mi geldiniz? Babacım özür dileriz, kovalambaç oynuyorduk.
Efekan, Ali bu evin hali ne?
Özür dileriz babacım, toplarız hemen.
Bak her yeri dağıtmışlar ya, toplayın çabuk, dışarı çıkmak yasak bugün.
Babaanneniz haklı, toplayın her yeri.
Tamam babacım ya, özür dileriz.
Bana ne oldu ya? Ayaküstü rüya gördüm.
Hı? Babacım ne rüyası gördün?
Boş verin çocuklar, boş verin, siz etraf toplayın hadi. Evet bakın yoksa ceza veririz size.
Tamam tamam, ceza vermeyin, tamam toplayacağız her yeri. Neyse abicim gel biz etraf toplayalım o zaman.
O zaman arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın, tamam mı?
Evet arkadaşlar, böyle videoların devamı için bildirimleri de açmayı unutmayın. Çok güzel yorumlar atıp biz de hepinize kalp atacağız.
Sağdaki ve soldaki kartlara tıklayarak diğer videolarımıza gidebilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.